İş dünyası, siyaset ve ekonomideki gelişmeleri nasıl karşılıyor? Burcu Göksüzoğlu sormaya devam ediyor.
Dolar yılın en düşüğünde. Rusya Devlet Başkanı Putin'in Ukrayna ile ilgili tavrını yumuşatmasının ardından dolar T L'de iki sıfır sekizin altına geriledi. Kurun seviyesini ve ekonominin gidişatını konuşacağız. Bugün iş dünyasından önemli bir isimle Akfen Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili Selim Akın konuğumuz. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, günaydın.
Beklediğiniz bir seviye miydi bu? Ne dersiniz? Oradan başlayalım.
Açıkça beklemediğim seviyeler bunlar. Ee, ben tabii doların bu seviyelerde aslında fixleneceğini düşünüyorum. Çünkü iki bin on üç biraz daha böyle belirsizliklerin hakim olduğu bir yıldı. Yani insanların önüne göremediği, e, Amerika'da ne olacak? Yani e, F E D e, tahvil alımlarını azaltacak mı? Nasıl azaltacak? E, Bernanke gidecek, Yellen gelecek, ne olacak? Dolayısıyla bir takım belirsizlikler ortadan kalktıkça dolar makul seviyelere inmeye başladı. E, ben açıkçası bu seviyelerde kalacağını düşünüyorum. Daha fazla aşağı ineceğini düşünmüyorum açıkçası.
Peki nasıl bir seviye bu iş dünyası için? Memnun musunuz?
E, tabii ki iyi seviyeler bunlar. Yani biraz daha aşağı inebilir e, iş dünyası açısından ama ihracat açısından çok iyi seviyeler olduğunu düşünüyorum. E, daha yükseğinin zarar vereceğini düşünüyorum ama daha aşağı, çok da aşağı inmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Bugün önemli bir veri daha açıklandı. Sanayi üretimi verisi ve Mart'ta dört nokta iki geldi.
Evet.
Beklentilerin biraz üzerinde ama son dört ayında en düşük rakamı.
Evet.
Büyüme anlamında sizce nasıl bir sinyal veriyor bize?
Evet, dediğim gibi yani bir takım belirsizlikler kalktıkça e, bu veriler düzelmeye başlayacaktır. Daha da düzelmeye başlayacaktır. Ben buna inanıyorum. Yani işte bir takım siyasi, ekonomik belirsizlikler ortadan kalktıkça, istikrarı gördükçe insanlar daha çok e, bu tip iyi veriler almaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Tabii bu çok iyi bir haber bizim açımızdan. Bu veriler gitgide düzelmeye devam edecektir diye tahmin ediyorum. Ben Eylül, Ekim gibi daha da iyi verilerle karşılaşacağımızı, daha da iyi e, büyüme rakamlarıyla karşılaşacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Siz de Akfen Holding olarak birçok farklı alanda faaliyet gösteriyorsunuz. O faaliyet gösterdiğiniz alanlarda da olumlu veriler geliyor sanırım ki ileriye dönük de iyi beklentileriniz var, öyle mi?
Evet. E tabii yani gerek T A V'da, gerek Mersin Limanı'nda, gerek e, konut sektöründe e, çok iyi veriler alıyoruz. Yani bir, bir büyüme trendi olduğunu görüyoruz. E, daha da iyi olacağını görüyoruz. Yani dediğim gibi e, yavaş yavaş bir düzelme, bir iyileşme sürecinde olduğumuzu görüyoruz.
Bu gitgide e, daha da iyi olacaktır diye tahmin ediyoruz.
Ekonomi yönetimi de yüzde dört büyüme e, hedefini revize etmedi. Şimdilik koruma kararı aldı.
Evet.
Gerçekçi bir hedef mi sizce, ulaşabilir miyiz?
E, ben gerçekçi bir hedef olduğuna inanıyorum. Daha da iyi oldu, olacağına da inanıyorum açıkçası. Geçen sene e, yaklaşık yüzde dört büyüdü Türkiye. O kadar belirsizliğe rağmen yüzde dört büyüdü. Dediğim gibi burada bir takım e, gerek artık bir takım belirsizliklerin ortadan kalkması ve e, insanların risk algısının değişmesiyle e, artık yavaş yavaş yatırımlar daha da artmaya başlayacaktır. E, burada tabii e, sadece bizim değil ama bizim dışımızda olanların da çok etkisi var. Burada de, demin bahsetmiş olduğunuz gibi Putin'in yumuşaması, Amerika'nın artık tahvil alımlarının, tahvil alımlarında nasıl bir yol izleyeceğinin belirli olması, Avrupa'da az çok artık ne olacağının önünün görülebilmesi. E, bunlar tabii Türkiye'de çok olumlu etkiliyor. Dolayısıyla bu büyüme hedefinin ben hatta biraz muhafazakar olduğunu düşünüyorum. Yani yaklaşık dört dört buçuk rahat yakalanabilir gibi gözüküyor.
Üstünü bile görebiliriz diyorsunuz.
Biraz üstünü görebiliriz gibi, yani görürsek şaşırmam.
Peki hiç mi risk yok Türk ekonomisinde? Yani hani beklentilerde biraz iyileşti dediniz. Enflasyonu konuşuyoruz. Son iki yılın zirvesinde çıktı. Hani cari açıkta biraz iyileşme var gibi.
Evet.
Ama makro verilere baktığınız zaman e, sizce en büyük risk hangisi?
Ee, tabii ki enflasyon derim herhalde ben. Çünkü enflasyon e, Türkiye için büyük bir risk. Aynı zamanda cari açığı tetikleyen bir risk olarak görüyoruz. Dolayısıyla bir yandan e, büyüyen bir cari açığımız var. Bunun yeterli önlemler alınması lazım. O da çok büyük bir risk. Faizlerin belli bir seviyede kalması gerekiyor ekonominin büyümesi açısından. Faizleri belli bir seviyede tutmak gerekiyor. O, onu da e, bir risk olarak görüyoruz. Ama genel anlamda baktığımız zaman dediğim gibi e, ben genel tabloyu çok olumlu görüyorum açıkçası. Türkiye açısından en azından çok olumlu görüyorum. E, tabloda sürekli değişen bir şeyler var. Bir adım ilerledikçe daha iyisini, daha güzelini görüyoruz. Ee, dediğim gibi Ağustos'tan sonra bir takım e, siyasi konjonktürlerin de yerine oturduktan sonra e, Eylül'de, Ekim'de çok daha iyi verilerle karşı karşıya geçeceğimize inanıyorum.
Tabii Ağustos'ta Cumhurbaşkanlığı seçimi var.
Evet, Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Cumhurbaşkanlığı seçimi tabii bir belirsizlik olarak duruyor hala önümüzde, bir risk olarak duruyor. Ama bu risk henüz fiyatlanmış bir risk değil. Ama dediğim gibi önümüzdeki günlerde adayların belirlenmesiyle e, bu risk de az çok tahmin edilebilir bir düzeye gelecektir ve bununla beraber birazcık daha insanların Türkiye'ye olan güveni, inancı artacaktır ve bununla ilgili riskler de yavaş yavaş ortadan kalkacaktır diye tahmin ediyorum.
Faizlerde bir risk dediniz. Bugün gösterge tahvilin faizi de yüzde dokuzun altına geldi. sekiz doksan beş seviyesinde.
Evet.
Son dönemde hep konuşuyoruz. Merkez Bankası faizi indirsin çağrısı da gelmişti zaten. Ee, siz bu ay bir faiz indirimi bekler misiniz? Ee, yoksa önümüzdeki dönemde mi görürüz? Ne bekliyorsunuz merkezden?
Yani şöyle, Cumhurbaşkanlığı seçimine göre herhalde bir faiz indirimi olmayacak gibi gözüküyor. Yani dediğim gibi hala orada E, belirlenmemiş bir takım riskler var, ön, öngörülemeyen riskler var. Sanırım Merkez Bankası burada bir Cumhurbaşkanlığı seçimini önce, ilk etapta görmek isteyecektir. Bundan sonrasını da takip edip kademeli e, yavaş yavaş bir faiz indirimi uygulayacağını düşünüyorum. Ama bunun herhalde yine dördüncü çeyreğe, e, dördüncü çeyrekte olabileceğini düşünüyorum. E, burada dediğim gibi Merkez Bankası'nın e, şimdiye kadar bizi aslında çok yanılttı. <laughs> Şimdiye kadar zaman zaman yanılttığı oldu Merkez Bankası'nın. Ama e, gördük ki Merkez Bankası hiç, hiçbir zaman doğru yolda gidiyormuş. Zaman bize bunu gösterdi. Burada sabırlı olmak gerekecek anladığım kadarıyla ama ben Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar, yani o e, risk ortadan kalkma, kalkmadıkça herhangi bir e, faiz indirimi öngörmüyorum açıkçası.
Yanılttı ama hala güveniyoruz mu diyorsunuz Merkez Bankası'na?
E tabii ki yani <laughs> Merkez Bankası'na her zaman güveniyoruz tabii ki. Yani şöyle e, yaptıkları e, zaman içerisinde gördük ki tabii ki zaman içerisinde bir takım yanlış açıklamalar oldu ama gördük ki e, aslında yapılan şeyler doğruymuş. Burada Merkez Bankası'nın bu kadar kırılgan bir ekonomide birazcık daha temkinli hareket etmesini normal karşılamak lazım. Faiz indirimi tabii ki büyümeye çok fazla artı katkısı olan bir şey. Onu, onu reddetmemek lazım ve ben dörtün üstüne çıkacak derken aslında buna güveniyorum. Yani yavaş yavaş Ağustos'tan sonra Merkez Bankası'nın kademeli olarak bir faiz indirimine gideceğini düşünüyorum. E, dolayısıyla da büyümeye bunun artı etkisi olacağını düşünüyorum ve dörtlerin, dört buçukların çok rahat yakalayacağımızı düşünüyorum.
Hı hı. E, bu arada yine bir son dakika gelişmesi var. Dolar iki sıfır yedinin de altına gelmiş.
Evet.
Sizin o iyimser tablo içindeki gelişmeler diyelim.
Evet. <laughs>
Buradan e, konut sektörüne geçelim. Çünkü aslında Akfen Holding'in e, inşaatla ilgili bölümü size bağlı.
Evet. Evet.
E, konut sektöründe işler nasıl gidiyor? Biraz durgunluk vardı. Hala durumu aynı mı yoksa canlanma ibareleri görüyor musunuz?
Yani yok, hayır. Yani şöyle, Mart seçimlerinden sonra o durgunluk dediğimiz bölüm, yani temkinli hareket etme biraz piyasadan kalkmış gibi gözüküyor. Tabii şöyle bir durum ortaya çıktı. Biraz doların yukarı aniden fırlamasıyla aslında döviz, ellerinde döviz bulunan insanlar bu paraları değerlendirmek için hala en iyi şeyin konut olduğunu düşündüler, gördüler ve konuta yatırım yapmaya devam ettiler. Dolayısıyla Mart'tan sonra e, herhalde yine dediğim gibi, biraz önce bahsettiğim gibi e, Türkiye'ye olan inançtan e, konut sektörü canlanmaya başladı. Yani ben Mart'tan sonra çok canlandığını gördüm açıkçası.
Sizin mesela satışlar ne kadar arttı?
Bizim tabii, ben aslında biraz projeden bahsettiğim, biz Ankara'da İncek Loft proje, adıyla bir proje yapıyoruz. Yaklaşık bin yüz otuz beş konut. Ee, Ankara İncek'te. Ee, tabii o biraz e, biz orada değişik bir fiyat politikası yürüttük e, açıkçası. Yani dedik ki e, üç artı bir iki bin on altı yılında, yani sondan başladık açıkçası. üç, bir üç artı biri iki bin, Nisan iki bin on altıda alırsanız bu dedik ki beş yüz doksan dört bin lira.
Eğer dedik Nisan iki bin on beşte alırsanız bu beş yüz yirmi beş bin lira. Eğer dedik Nisan e, iki bin on dörtte alırsanız, yani Haziran iki bin on dörtte alırsanız daha doğrusu o zamana kadar alırsanız bu dedik dört yüz yirmi beş bin lira. Dolayısıyla biz burada yatırımcıya bir yatırım fırsatı sunduk. Yaklaşık yüzde otuz iki kadar. Ee, ve zaten şu andaki rayiç fiyatlarda aslında Nisan iki bin on altının fiyatları. Yani dolayısıyla en düşük e, şeyi sunuyoruz. Yani çok orada bir, bir prim sunuyoruz, bir şey inanç sunuyoruz. Dolayısıyla e, yatırımcılarımız da bunu gördü. Biz stoklarımızın yaklaşık on günde üçte birini tükettik. E, yaklaşık e, bu bizim tabii beklemediğimiz, yani Ankara için en azından beklemediğimiz bir e, şeydi, e, talepti. Ama e, gördük ki her zaman kaliteli ve kaliteli, güven duyuran projeler ilerliyor. Satışta bir problem olmuyor. Bunu gördük biz. Dolayısıyla çok mutluyuz o konuda. Yani daha da iyi olacağına inanıyoruz. Daha da şey yapacağına inanıyoruz. Tabii Akfen'in bu konutta aslında ilk tecrübesi değil. Daha önce e, yaklaşık bin dokuz yüz doksanlarda İzmir Mavi Kent, Mavişehir pardon e, ve daha doğrusu Ankara'da bir takım e, konut işleri yaptı. Fakat e, zamanla bin dokuz yüz doksan yedide TAV'ın kurulmasıyla beraber o kadroları biz TAV İnşaat'a aktardık. Dolayısıyla biz aslında e, köklerimize geri dönüyoruz. <laughs> Konut sektörüne tekrar bir dönüş yapıyoruz. E,
Yani orada yatırımlarınız önümüzdeki dönemde daha da artacak mı? Yeni projelerle e, görecek miyiz sizi?
e, göreceğiz gibi gözüküyor. Göreceğiz gibi gözüküyor. Yani biz tabii e, İstanbul, Ankara dışında e, başka şehirlerde de büyümek istiyoruz. Başka şehirlerde de olmak istiyoruz. E, İstanbul, Ankara bizim önceliğimiz olmayacak gibi gözüküyor bu etapta. Ama dediğim gibi bu adım adım karar verecek bir şey. İlk etapta bir İncek loftumuz var. Bir onu bakalım nasıl büyütüyoruz, nasıl şey yapıyoruz, satıyoruz. Ee, onu bir gördükten sonra dediğim gibi e, gerek kentsel dönüşüm projeleri olsun, gerek başka şehirlerdeki projeler olsun, konut sektöründe e, ilerlemeyi düşünüyoruz açıkçası.
E, peki e, fiyatta bir farklılık yaptık dediniz.
Evet.
E, kampanyaların olduğunu da gördük zaten sektörde.
Evet.
E, bunlar daha ne kadar devam edebilir? Önümüzdeki dönemde konut fiyatları ne olabilir ve konut almak için doğru zaman ne zaman?
Yani konu İncek'ten doğru zaman şimdi, ben onu söyleyeyim. İncek'ten alacaksak şimdi doğru zaman. Ee, ama e, konut almak için doğru zaman e, sanırım o hiçbir zaman cevaplayamayacağımız bir soru olacak. E, çünkü sürekli e, yeni projeler geliyor. Sürekli şirketler kendi e, şeyle, e, kendi ekonomileriniz olarak bir takım kampanyalar öne sürüyorlar. Dolayısıyla e, hiçbir zaman bunu öngöremeyeceğiz gibi geliyor ilk etapta ama dediğim gibi iki bin on dörtte e, biz konut sektöründen umutluyuz. E, ilk göstergelerimiz, bizim kendi projelerimizdeki ilk gösterge de bunu destekliyor. Dolayısıyla iki bin on dört konut sektörü için iyi bir sene olacakmış gibi gözüküyor. Tabii bir de şunu eklemek lazım. Konut sektöründe biz şunu gördük. Markalı ve e, Kaliteli bir yapının aslında satma şeyi yok. Satış riski yok açıkçası. Yani satıyorsunuz. Yeterince siz orada bir e, yatırımcınıza bir primi gösterin. E, kaliteli olun, kaliteli olsun ve isminiz, yani güvenli bir şey bir şekilde yatırımcı orada kendini güvenli hissettiği sürece size her zaman yatırım yapıyor. Bunu gördük.
Ne kadar büyüyebilir konut sektörü bu yıl? İyi bir yıl olacak dediniz çünkü.
Ee, onu kestirmek, yani bir şey söylemek tabii çok zor. Yani bir rakam vermek belki çok yanlış olur ama dediğim gibi konut sektörü bu sene e, özellikle üçüncü çeyrekte biraz daha büyümesini bekliyorum. Ama böyle bir rakam vermek çok yanıltıcı olur. Ben de şimdi rakam telaffuz etmeyeyim. Ee, ama dediğim gibi biz konut sektörüne inanıyoruz, büyüyeceğine inanıyoruz. O yüzden bu sektöre gir, giriş yaptık Ankara'da İncek Loft'la beraber. Ee, inan, inandığımız bir sektör. Ee, dolayısıyla iki bin on beş daha iyi bir sene olacaktır. iki bin on beş çok daha iyi bir sene olacaktır. Ee, ya bundan sonrasını görmek lazım.
Son olarak şunu da sorayım. Ee, başka e, illerde de yatırım yapacağız dediniz.
Evet.
Sadece İstanbul, Ankara değil.
Evet.
Biraz son bir e, Amerikalılar bir e, rapor yayınladılar. İstanbul yükselen yıldızlar arasında konut sektöründe dediler, e, dünya emlak piyasasında.
Evet.
Bir Ankara-İstanbul karşılaştırması, bir de Anadolu'da hangi kentler belki önümüzdeki dönemde İstanbul'a rakip olmak belki zordur ama e, yükselen yıldızlar olarak öne çıkabilir.
Hı hı. Evet.
Nedir orada projeksiyonlarınız?
Tabii şimdi şöyle, bu kentsel dönüşüm e, yasasıyla beraber İstanbul'da çok büyük bir inşaat patlaması oldu açıkçası. Çok nitelikli, çok güzel konutlar yapılıyor. E, dolayısıyla İstanbul'la rekabet, İstanbul'da rekabet etmek de açıkçası zor. Dolayısıyla e, İstanbul'da bizim hedefimiz e, dediğim gibi kendi yatırımcımıza belli bir prim sağlayabileceğimiz bir projemiz olursa İstanbul'a gireceğiz. Yani biz bunu görmeden, kendi yatırımcımıza kazandıracağımıza inanmadan İstanbul'da bir proje yapmayacağız gibi gözüküyor. Ankara biraz daha gelişmekte olan, en azından konut sektöründe gelişmekte olan bir e, şehir. Tabii biz şunu gördük Ankara'da. Ankara'da aslında hala nitelikli konut için çok yer var. Onu gördük. Yani nitelikli ve marka konut Ankara'da çok fazla yok. Ee, olanlar da şu anda stoklar tükenmiş durumda. Dolayısıyla Ankara'da hala orada bir boşluk var. Onu değerlendirmeye çalışıyoruz biz. Ee, ama e, Ankara İstanbul'a göre rekabetin az olduğundan dolayı ve dediğim gibi hala orada bir e, markalı ve e, kaliteli konut ihtiyacı olduğundan dolayı biraz bir adım daha önde benim gözümde en azından. E, ikinci sorunuza gelirsek, biz tabii Anadolu'da e, ya da başka şehirlerde yani şuraya fokus olalım diye şey yapmadık, bir e, bölge seçmedik. Ama biraz önce söylediğim gibi bizim için önemli olan yatırımcımıza ne kazandırıyoruz? Yatırımcımız bizden ne alacak? Yatırımcımız bize e, ne kadar inanacak?
Dolayısıyla biz yatırımcımızı e, mutlu edeceğimize inandığımız projelere imza atmak istiyoruz. Bu sadece Ankara, İstanbul için değil, diğer şehirler için de bu böyle. Dolayısıyla tabii her insan için yani yaşadığımız ev bizim aynı zamanda yatırımımız. Yani dolayısıyla biz bunun değerini bildiğimiz için, biz bunun farkında olduğumuz için biz ilk etapta yani kendi karımızı kısıp yani yatırımcımıza ucuz ve kaliteli bir konut sunalım ama aynı zamanda kendi kalitemizden ödün vermeyelim ve markamızı bu konut sektöründe belli bir noktaya oturtalım istiyoruz. Dolayısıyla e, bu amaçla çalışıyoruz ama dediğim gibi henüz belirlediğimiz, yani şu şehre şu şehre yatırım yapacağımız dediğimiz bir şey yok. Onları e, bu İncek Loft'tan sonra bir oturup bakacağız.
Peki biz de takip ediyor olacağız. Çok teşekkür ederiz bize katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Akfen Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili Selim Akın'dı konuğumuz. Yarın yine aynı saatte bir başka konu ve konukla karşınızdayız.
Vakıfbank piyasa ekranını sundu.